Çağla'yla yeni bir günden herkese günaydın efendim. Hepiniz Fox ekranlarına hoş geldiniz. Bugünkü kıymetli konuğum az önce gördüğünüz gibi uzman klinik psikolog, göğüs hastalıkları uzmanı, uyku hastalıkları uzmanı doçent doktor Nejat Altıntaş hocam.
<laughs> Teşekkür ederim.
Nasılsınız hocam?
Evet, süper. Klinik psikoloğu sonradan söyledik, o yüzden biraz şey evet, yeni.
Hoş geldiniz. Evet, çünkü yeni değil mi?
Geçen hafta yeni uzman oldum. Klinik psikolog oldum.
Harika.
Bu sene de felsefe okuyorum.
Hocam çok güzel. Ne güzel hocam ya.
Evet.
Ee, güzel haberlerle kendini geliştiren tabii ki bir e, hekimimiz ve e, çok kıymetli bilgiler vereceğiz bugün.
Evet. Evet. Tabii.
Az önce konuştuk uyku ile ilgili e, sizlerden de gelecek olan sorularımız var.
Evet. Evet.
Az sonra onları da alacağız e, ama ondan önce mutfağımıza da bir hoş geldin demek istiyorum. Şef Eylül Üzmez bizlerle beraber. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Heyecanlı mısın?
Biraz.
E, ne yapacağız bu heyecanla?
Bilemiyorum.
Bilmiyor musun? Dur ben söyleyeyim.
Tarif yapacağız.
Ne, ne hangi tarifi yapmak istersiniz?
Şimdi mi?
Hayır yok, yani genel ne yapacağız? <laughs>
Dört tane tarifim var.
Eylül ne tarifleri var?
Evet, e, biberiye sirkemiz var, elma sirkemiz var.
Evet, e, biberiye sirkesi bugün önemli tariflerimizden bir tanesi.
Evet.
Bildiğimiz başka?
Patlıcan pizzamız var. E, nohut unlu krakerimiz ve salatalık kimçi.
Patlıcan sağlıklı bir şekilde. Ve çok güzel. Bir de kimçi hazırlayacağız bugün.
Evet.
Yine önemli ve sağlıklı lezzetlerden bir tanesi. Hemen görüntülü sorularımıza başlayalım, buyurun.
Hocam merhabalar. Ee, gece uyurken gece lambası açık uyuyorum. Bu doğru mu yanlış mı?
Gece lambasıyla uyumak iyi değil. Lamba kullanmamak gerekiyor. Mümkün olduğu kadar.
Herhangi bir aydınlık olmasın mı hocam?
Evet. Yani çünkü ne yapıyor? Beyninizi uyandırıyorsunuz. Tıpkı diyor ki şu an gündüz uyumanın bir anlamı yok diyor. İlla kullanmak gerekiyorsa kırmızı ışık kullanmak gerekiyor. Çünkü beyni en az uyaran lamba rengi kırmızı.
Harika. Hemen bir diğer soruyla devam edelim hızlıca. Buyurun.
Hocam merhaba. Odamda canlı çiçek bulundurmuyorum. Canlı çiçekler uyumama engel diyorlar. Doğru mu yanlış mı?
Yani
Evet, yatak odamızda çiçek bulundurmak.
yatak odamızda çiçek bulundurmak, belli miktarlarda çiçek bulundurduğunuz zaman herhangi bir sıkıntısı yoktur. Biliyorsunuz çiçekler odadaki karbondioksiti alırlar, oksijen verirler. Aslında odayı oksijenlendirmiş de oluyor.
De aynı zamanda.
Yani dolayısıyla herhangi bir sıkıntı yoktur. Özellikle lavanta bulundurmanın çok faydası var. Çünkü lavantanın içerisinde bulunan linoleik asit dediğimiz bir madde beynin içerisindeki uyku maddesi dediğimiz serotonini ve melatonini artırır. Dolayısıyla da lavanta özellikle bulundurabilirsiniz. Belli bir miktarda çiçek bulundurmakta hiçbir mahsur yoktur.
Güzel. Bir diğer soru hemen geliyor. Buyurun.
Hocam merhaba, uyurken kulaklıkla müzik dinleyerek yatıyorum. Doğru mu yanlış mı?
Bu da güzel soru ve sık yapılan bir şey. Ne kadar doğru?
Evet.
Böyle sakinleştirici meditasyon müzikleri olabilir, uyku müzikleri olabilir, doğa sesleri olabilir hocam.
Tabii. Şimdi e, Özellikle kulaklıkla işte İngilizce ya da yabancı dil öğrenmek isteyen insanlar var. O bir kere çalışmaz. Uyuduğun zaman o gider. Ama müzik açısından da özellikle böyle insanın beynini dinlendirecek frekansları düşük, özellikle yedi hertz'e gelmiş müzik dinliyorsak ve sizin dikkatinizi dağıtıyorsa, çünkü uykuya dalmayı da, e, engelleyen en önemli problemlerden bir tanesi sizin o anki günlük olaylara dalıyor olmanız. Siz eğer dikkatinizi oraya getiriyor, ana gelebiliyorsanız, mindful hale geliyorsanız tabii ki müzik dinleyebilirsiniz ama böyle tabii ki e, hatta su üzerine yapılmış bir çalışma var.
Ondan gidemiyoruz. Hmm.
Suya, üç tane suya müzik dinlettiriyorlar. Bir tanesine böyle klasik müzik, bir tanesi yatıştırıcı, bir tanesine de böyle heavy metal tarzı dinlettiriyorlar. Suyun molekülü bile değişiyor heavy metalde. Evet, gerçekten.
Gerçekten mi?
E, dolayısıyla da böyle klasik müzik tarzında ya da kişileri sakinleştirecek bir müzik dinleyebiliriz.
Neden olmasın?
Tabii.
Bir diğer soru hemen geliyor. Buyurun.
Hocam merhabalar. Çocuğuma melatonin desteği içirip uyutuyorum. Doğru mu yanlış mı?
Şimdi bence melatonin şöyle bir sıkıntısı var. Melatonin kullanmak tabii ki faydalı ama melatonini herkeste kullanmamak gerekiyor. Eğer kişi vardiya çalışmaları içerisindeyse, kısa dönem uykusuzluk problemi çekiyorsa bu gibi kişiler melatonin kullanabilirler. Ama uzun vadede melatonin kullanmak karaciğer üzerine olan etkilerinden dolayı ve sizin beyninizdeki kendi melatonin düzeyini azalttığından dolayı. Çünkü siz dışarıdan melatonin alıyorsanız içeriden üreteceğiniz melatonin seviyesi düşer. Çünkü melatonin bizim beynimizin ürettiği bir maddedir. Bu düştüğü için de bu sefer siz dışarıdan daha fazla almak zorunda kalırsınız. O yüzden benim tavsiyem akut dönemlerde melatonin kullanın. Kısa dönemlerde ama çocuklarda değil, altı yaşın altında kesinlikle melatonin kullanmayın. Ama e, uzun vadede melatonin kullanmayı tavsiye etmiyorum.
Etmiyorsunuz.
Evet.
Hemen bir soru daha alıyorum. Buyurun.
Hocam merhabalar. Geceleri daha rahat uyuyabilmek için odamda tuz lambası bulunduruyorum. Doğru mu yanlış mı? Teşekkür ederim.
Tuz lambası hocam. Bu da tuz lambası değil mi?
Evet.
Şu an önümüzdeki.
Tuz lambası. Tuzlam, tuz lambası bu.
Bir görelim.
Böyle güzel. Işığı da yanıyor.
Şöyle görelim.
Hafif ışıktan dolayı ısı da veriyor. Isı verdiği için içindeki tuz da buharlaşıyor. Bunun, bunun şöyle bir etkisi var aslında.
Ne oluyor yani?
Bunun etkisi ortamdaki böyle kokuyu çekebiliyor. Küf kokusunu, rutubet kokusunu çekebiliyor. Dolayısıyla da yani bu, bununla ilgili bir çalışma yoktur tabii.
Çekebiliyor mu? Çekiyor mu hocam? Şimdi ben o şey Yok.
Yani insanların üzerinde psikolojik bir etkisi var. Eğer hani şey gibi süt, süt içtim çok uykum geldi diyorlar.
Hmm. Rahatlattı beni, uyuyacağım.
Sütün, sütün sizin uykunuzu getirebilmesi için bir ton süt içmeniz gerekiyor. Ama çocukluğunuzda hani size dedeniz getirir, babanız getirir, onun bir psikolojik etkisi vardır.
Benim annem getirirdi.
Evet, onu içtiğiniz zaman annenizin süt getirmesi gibi hissettiğiniz için süt içtiğiniz zaman rahatlarsınız.
Tabii.
Bunun da öyle bir etkisi var.
Etkisi var diyebiliyoruz.
Ötesi yok. Evet.
Peki, e, şimdi bir de uyuyup uyandırılamayan e, insanlar var. Bunun neden olduğunu hocamızla konuşacağız. üç saat boyunca deliksiz uyuyan ve bir türlü uyandırılamayan vatandaşımızın görüntüleri gelsin önce. Buyurun.
Cama vurdular, arabayı salladılar.
O mışıl mışıl uyudu. Kocaeli'nin İzmit ilçesinde akaryakıt istasyonunun çıkışına park ettiği otomobil içinde uyuyan sürücü bir türlü uyandırılamayınca devreye polis ekipleri girdi. üç saatin sonunda uyanan sürücü şaşkın bakışlarla ne olduğunu anlamaya çalıştı. Benzinlik çıkışında uyuyan sürücünün üç saatlik derin uykusunun bedeli ise dört yüz otuz altı lira oldu.
Bu kadar konforlu bir uyku, vallahi insan kendi yatağında yakalayamıyor. E, ama bu farklı bir şey herhalde değil mi hocam?
Evet. Evet.
Sonuçta bir irkilmesi lazım, arabası sallanıyor, insan bir deprem mi oluyor diye bir yerinden sıçrar veya onca cama vuruluyor. Nedir? Hangi frekansta? <laughs>
<laughs> Frekan, frekans değil de bu kişinin dışarıdan baktığımız zaman alt çenesi yaklaşık iki milimetre geride. Muhtemelen günlük şey uykuları, gece uykuları bölünüyor, parçalı bölünüyor. Dolayısıyla da uyku konsolide olamadığı için, bir bütün halinde uyku göremediği için e, herhangi bir yerde uyuduğu zaman o bir bütün halinde gidiyor olabilir. Birinci ihtimal bu.
Bu.
İkincisi bizim narkolepsi dediğimiz bir durum var. Narkolepsi de bizim uyanmamızı sağlayan beynin içerisinde bir madde var. Eğer bu madde eksik olursa uyanıklık sağlayamıyorsunuz ve sık sık uykunun içerisine gidiyorsunuz. Yani e, bu hastada ben öncelikle uyku apneyi düşünürüm. Uyku apneyi neden düşünürüm? Çenesinin iki milimetre geri olduğunda.
Geride olmasını anladınız.
O yüzden de e, bizi izleyen e, seyircilerimizden de eğer çenesi gerideyse, ağızlarını açtıkları zaman küçük dillerini ve küçük dilinin arkasındaki yapıyı göremiyorlarsa, boğazlarının içerisini rahat olarak göremiyorlarsa uyku apne olabilir. O yüzden de mutlaka bu uyku testi yaptırsınlar.
Evet, hayır ağzı da açık değil. O kadar huzurlu ki bebek gibi uyuyor yani.
Evet. Evet.
Gerçekten kıskanılası. Peki uykumuzun bölünmesiyle ilgili bir haber var. Stanford Üniversitesi'nden bilim insanları tarafından yapılan çalışmalara göre uyku yaşıyla ölüm riskinin doğrudan bağlantılı olduğu kanıtlanmış.
Evet.
Özellikle geceleri uyku bölünmesi yaşayan kişilerin bu riski daha çok taşıdığı söylenirken uykunun birçok rahatsızlıkta ilk bozulan şeylerden biri olduğu da ortaya çıktı. Kişilerin uyku sırasındaki vücut hareketleri, nefes alıp vermeleri ve kalp atışları ile ilgili on iki bin çalışmayı inceleyen bilim insanları uyku bölünmesinin ölüm riskiyle doğrudan bağlantılı olduğunu ortaya çıkardı. Yani hocam bu uyku bölünmeleri ölüm riskimizi gerçekten arttırıyor mu diye bu çalışmanın üzerine bir de ben <laughs> sormak istiyorum. Tasdik ona istiyorum. Ne kadar ilişkili ya da? Yani bir lavaboya kalktık, bir tuvaletimiz geldi kalktı, bir yudum su içmek için uyandık. Şimdi burada hemen bu risk artıyor diyebiliyor muyuz?
Şimdi biliyorsun biz oksijenle yaşıyoruz. Biz kandaki oksijeni ölçerken e, kan oksijeninin doksan dokuz ya da doksan sekiz olmasını isteriz. Sen mesela suyun altında kendini beklettiğin zamanlarda hiçbir zaman o oksijen seviyesini doksan altıya doksan beşe düşüremezsin. Hani çocukken yapmışsındır, suyun altında ne kadar bekliyorum ya da ağzımı burnumu.
Tabii. Evet.
Orada doksan beşe düştüğü anda kişi sanki ölüyormuş gibi hisseder, gözü dışarıya çıkar değil mi? doksan beşe düşünce. Şimdi seksen sekizlere geldiği zaman biz o Covid döneminde insanları entübe ettik yani seksen sekize. Özellikle uyku esnasında insanlar hiç farkında olmadan kan oksijen seviyeleri seksenlere, yetmişlere kadar düşüyor. Çünkü beynin o otomatik devresi bu kişilerde devreden çıkıyor. Dolayısıyla da ölüme yakın hale geliyorlar. Özellikle sabah saat beş ile altı arasında hani e, ölü bulundu diyorlar ya, bu saatte oksijen seviyesi düşüyor.
Hmm.
Dolayısıyla bu oksijen düşmüş olması vücuttaki bütün stres hormonlarını açığa çıkarıyor. Ne bunlardan bir tanesi de adrenalin ve kortizon dediğimiz stres hormonlarını açığa çıkarıyor.
Hı hı.
Adrenalin de sizin kalbinizde ritim bozukluklarına sebep oluyor. Dolayısıyla ritim bozukluğu da kalbin durmasına ve ölümünüze sebep oluyor.
Sebep olabiliyor.
İşte bu insanlarda sık sık uyku bölündüğü zamanlarda uyku bölünmesi vücuttaki adrenalin ve kortizolu artırdığı için insanların e, kalbinde, beyninde ve küçük kılcal damarların hepsinde bozulmalara meydana getiriyor ve dolayısıyla ölüm riskinizi üç kat daha fazlasıyla artırıyor.
Arttırıyor.
Şimdi bizim tek sıkıntımız, bölmek istemem seni, kısaca söyleyeyim.
Yo yo devam edin.
Tek sıkıntımız şu.
Devam edin lütfen.
Uykuyu biz öyle bir görüyoruz ki uyku sanki bize bahşedilmiş, yatıyoruz, uyuyoruz, sabah kalkıyoruz diye. Oysa ki hayatınızın üçte birini uykuda geçiriyorsunuz. Türkiye'de tek sıkıntımız uyku uzmanlığı diye bir ihtisas yoktur. Yurt dışında biliyorsunuz ihtisası var.
Evet, evet.
Amerika'da yani ve ben sizin sayenizde elimden geldiği kadar Türk toplumuna uykunun ne kadar önemli olduğunu anlatmayalım.
Çok kıymetli çünkü çok yaygın bir problem hocam.
Evet, yaygın bir problem. Özellikle Covid döneminde çok daha yaygın bir problem. Dolayısıyla e, uykunuzu düzenli olmadığınız zaman gece uykusu sizin gündüz hayatınızı belirliyor.
Etkiliyor.
Bir insanda elli yaşından önce tansiyon açığa çıkmışsa mutlaka uyku bozukluğu diye var mı diye baktırması gerekiyor.
Baktırmak lazım.
Evet.
Şimdi kalbini seven genç yatmasın bir diğer haberimizin başlığı. Britanya uykuyla kalp sağlığı arasındaki bağlantıyı araştırmak için seksen sekiz bin kişi üzerine bir çalıştırma yapılmış. Araştırma süresince her gün gönüllülerin uyuma ve uyanma saatleri verileri toplanmış ve bu takip yaklaşık altı yıl sürmüş. Şimdi bu çalışmalar göstermiş ki erken ya da geç uyumanın kalp sağlığı üzerinde kötü sonuçlar doğuracak şekilde beden saatini etkileme ihtimali çok yüksek. En risklisi ise gece yarısından sonra uyumakmış. Çünkü beden saatini yeniden başlatan sabah ışıklarını muhtemelen görmüyorsunuzdur. Ve yine de bunun kesin neden sonuç ilişkisi taşımadığını unutmamalıyız. Yani uyku saati ve süresi üzerine daha fazla mutlaka araştırma yapılması gerekiyor. Ama bu gece yarısından sonra yatmayla atıyorum uyku saatimiz arasında nasıl bir ilişki var? Yani ben saat onda da yatarım, yedi saat uyurum ama gece ikide de yatarım, yine yedi saat uyar, uyan, uyuyup sabah dokuzda da kalkabilirim. Yani hangi saatler bizim için uyumamız gereken, yani uyumanın Görevini yerine getireceği altın saatler hangi aralık?
Hı hı. Şimdi biraz önce bir seyircimiz şu soruyu sordu. Çocuğumda melatonin kullanayım mı diye. Melatonin aslında beynin kendi bezidir. Yani beyinde epifiz dediğimiz bir bezden salgılanır melatonin ve melatoninin özelliği şudur. Melatonin en güçlü antioksidan ve anti-aging maddesidir. Yani yaşlanmaya karşı sizin dışarıdan kullandığınız bütün kremlerden, bütün ilaçlardan, bütün her ne varsa hepsinden yüz kat daha güçlü tek bir madde vardır. O da melatonindir. Melatonin, dışarıdan aldığınız melatonin vücutta üretilen melatonine yüzde kırk, yüzde elli benzer. Çünkü melatonini beyin nerede üreteceğini ve nerede kullanacağını çok iyi bilir. Ama siz dışarıdan aldığınız zaman nereye göndereceğini bilemez. Dolayısıyla melatonin vücudu o kadar iyi korur ki anti-aging etkisine karşı. Siz melatonini üretemediğiniz zaman bu sizin erken yaşlanacağınız ve erken kalp krizi geçireceğinizin göstergesidir. Melatonin ne zaman salınır? Gece saat onla sabah saat iki saatler arasında salınır. Siz eğer bu saatte on ile iki arasında
A, a, diyelim ki ayaktayız veyahut da on ikide yattım. Hocam on iki ile iki arası yeter mi diye de ekleyeceğim soru yetmiyor.
yetmez. Derin olması gerekiyor. Derin olması gerekiyor.
Derin olması için de en azından üç dört saate ihtiyacımız.
Şimdi ben her geldiğimde aslında bir kere göstermiştik ama belki zaman kalmaz. İnsanlar şu an uyku ile ilgili çok ciddi bir problem çekiyorlar. Çünkü uykuyla ilgili problemde şöyle bir şey var. Ben önce bir teaser vereyim de. Yani bir nasıl uyunur o şey, bir uykuyu nasıl rahatlatırız diye bir kere yapmıştık. Onu bir kere daha yapalım.
Yapalım. Yapalım. Evet.
Çünkü zaman kalmıyor, her seferinde geliyorum.
Bu, bu sefer yapalım mı?
Şimdi yapalım.
Şu an hadi hocam.
Hatta yapacağımızı anlatalım ama niye yaptığımızı bir anlatayım önce.
Tamam.
Yani niye yapacağım? Ben nasıl rahat uyumanız gerekiyor.
Ne, ne yapacağız? Niye yapacağız?
Çünkü insanların şu problemi var. Bana geliyorlar, ben durmadan insanların en çok problemi uyuyamıyorum. E, uyku ilacı veriyorum, alıyorlar, uyuyorlar. İki hafta sonra da hocam ben bu ilacı ne zamana kadar kullanacağım? E şimdi hayatını değiştirmemiş, hayat stilini değiştirmemiş, spor yapmıyor, dışarıya çıkmıyor, evin içerisinde duruyor. Hala bütün bir takım ilişkileri bozuk, kafasını rahatlatamamış ve diyor ki beni uyat diyor. E, ilacı da, ilacı da dışarıdan da almak istemiyor. O zaman onlara bir yöntem göstereceğiz.
Çok güzel.
Bu yöntemde göz hareketleriyle bir yöntem göstereceğiz. Neden bu göz hareketleri çalışıyor mu diye sizin söylediğiniz o yayının devamını söyleyeyim. Stanford Üniversitesi şu çalışmayı yapmış. Farelerde yapmış üstelik de. Farelerde göz hareketi yaptığı zaman farelerin içindeki, zihinlerinin içindeki bütün problemlerin hallolduğunu göstermişler. Dolayısıyla biz de insanlara nasıl uyuyacağız bunu göstereceğiz.
Evet. Çok güzel. Başlayalım hocam.
Gösterelim mi?
Evet.
Tamam. Şimdi öncelikle şunu yapıyoruz. Ellerimizi sağa ve sola koyuyoruz. Bu şekilde.
Ben de şöyle yapayım ama mikrofona gelmiyor.
Aynen. Sağa ve sola koyuyoruz. Şimdi
Yataktayız, yatıyoruz.
Yatma, yatmadan önce yapmamız gerek.
Ha, yatmadan önce.
Yatmadan önce yirmi dakika bunu yapacağız.
Oturarak. yirmi dakika.
Evet, yirmi dakika. Bir sağa, bir sola vuracağız. Bir sağa, bir sol.
E, E değil mi hocam? Bu bildiğimiz E, E değil mi bu?
Bravo. Bunu yapmamızın sebebi cuddling effect dedikleri, yani annenin sarma etkisini yapıyoruz. Ve beyne de diyoruz ki bak seni dövüyorum, sağa sola gitme, kal burada diyoruz. Yoksa geçmişteki işte bir takım sıkıntılarını, geleceğin kaygılarını düşünüyor.
Hmm. Bu burada kalmak için kendimize bir uyarı.
Bunu,
Buraya gel yani bu değil mi?
bu bir, aynen.
Buraya gel.
İkinci basamaktaysa vurduğumuz yere gözümüzle bakmaya başlıyoruz. Bakın nereye vuruyorsam, aynen. Vuruyorum, bakıyorum, vuruyorum, bakıyorum, vuruyorum, bakıyorum. Şimdi bunu gözünüz kapalıyken, ben gözüm kapalı diye düşünün, seyircilere öyle anlatayım. Evet, şu şekilde vuruyorum, bakıyorum, vuruyorum, bakıyorum, vuruyorum, bakıyorum. Ama bunu nasıl yapacağız? İki dakika boyunca önce kendinizi güvenli bir alana götüreceksiniz. Çok rahat ettiğiniz, huzurlu hissettiğiniz, belki bir orman kenarına, belki bir göl kenarına, belki bir deniz kenarında güneşin, bulutların olduğunu seyredeceksiniz. Orada o havayı, o atmosferi, belki rüzgarın size vurduğunu e, hatırlayaraktan, bunu betimleyerekten ya da imajine ederekten vurmaya başlayacaksınız. Sonra bunu vurduktan sonra iki dakika, iki dakika boyunca da bunu sadece uyku için değil, mesela uçak korkunuz var. Uçağa bindiniz, yok bu sakinleştirmenin çok daha ötesine gidiyor.
Sakinleştirmek için galiba hocam bu.
Bu bir tedavi yöntemi.
Beni sakinleştirdi şu an.
Evet, uçağa, uçağa biniyorsunuz. Uçaktaki korkunuz, asansör korkusu için, e, hayvan korkuları, fobiler için, kedi, köpek korkuları için, ne bileyim fare korkusu için ya da uyuyamama korku.
Hmm.
İki dakika boyunca da o korku esnasında o anda ne hissediyorsun?
O anda
Mesela uçağa bindik diyelim. Uçağa bindim. Uçakta şu an terlemeye başladım.
stresliyim.
Kendimi kaybetmeye başladım. Kendime yabancılaşmaya, etrafa yabancılaşmaya başladım.
Hı hı.
Bu hissi hissedip sonra bunu vurmaya başlıyoruz. Bunu iki dakika devam ediyoruz. Arkasından iki dakika boyunca tekrar güvenli alana, kendinizi iyi hissettiğiniz alana gidip iki dakika bunu vuruyorsunuz. iki dakika tekrar korktuğunuz, uyuyamadığınız durumu vuruyorsunuz. Bu şekilde devam ettiriyorsunuz. Ee, bunu yaklaşık olaraktan iki hafta boyunca yapacak olursanız uykularınızın tamamen düzeldiğini göreceksiniz. Çünkü bu Nature dediğimiz tıbbın çok önemli bir dergisinde yayınlandı.
Çok güzel. Hocam bu bizim için çok pratik bir yöntem oldu.
Evet ve çok çalışıyor.
Zaman ayırıp yapmamız gerekiyor. Eğer hani verilen ilaçlarla alakalı hani herhangi bir e, sıkıntı duyuluyorsa en güzeli doğal yollarla kendimizi uykuya kaptırmak aslında.
Evet. Tabii çalışıyor bir de.
Şimdi nasıl uyuyacağız? Nasıl uyuyoruz? Uyku pozisyonlarımızla ağrıları azaltmak mümkün olur mu? Hocamızla bunu konuşalım istiyoruz.
Tabii. Tabii.
Hocam dilerseniz e, Zimbabwe'den gelen arkadaşım <laughs> geldi. Hoş geldin. Nasılsın?
Şimdi uyku pozisyonlarımızda e, burada dilerseniz birlikte yatağın üzerinde gösterelim. Bir yatış pozisyonunun öneminden birazcık bahsedelim. Buyurun.
Merhaba, hoş geldin. Merhaba. Yatmak ister misin?
Kim istemez ki?
Türk, evet, hadi bakalım uzan. Şimdi öncelikle,
Eteğim de uzundu ya, ben de yatardım aslında ama neyse hadi.
evet, ayağını uzat. Şimdi bir kere bu yatış pozisyonu en
Onlar da ekrana gelecek hocam aynı zamanda yatış pozisyonlarımızda.
gelecek mi? Tamam, ekrandan gidelim o zaman.
Evet evet bir, doğrusu ve yanlış olarak gelecek. Burada da uygulamalı olarak gösteririz. Sonra da ağrılarımızla savaşmak için nasıl pozisyonlar tercih etmeliyiz. Buyurunuz.
Evet.
Geliyor mu ekrana yönetmenim? Yatış pozisyonu yok mu? Tamam. Evet, buradan devam edelim hocam, siz gösterin isterseniz.
Peki ben, ben göstereyim. Bir kere evet, bu pozisyon özellikle bel ağrınız yoksa, bel ağrınız varsa bu pozisyon iyi bir pozisyon bel ağrısında.
Şu.
Ama bel ağrınız yok, sağlıklısınız, tamamen iyi bir durumdaysanız ve çok hafif kilonuz varsa kesinlikle bu bizim istediğimiz bir pozisyon değil. Neden?
Hmm.
Dil kökü arkaya doğru aşağıya doğru kaçıyor. Artı burada dilin rostral kısmı dediğimiz yerde ödem meydana geliyor. Hani sabah kalktığınızda hafif sesinizde bir kabalaşma meydana gelir ya, onun sebebi budur. Bu da sıvı birikiyor olması, ödem birikiyor olması. Dolayısıyla bu pozisyon özellikle erkek hastalarda hem horlamayı artırır hem de gece içerisindeki tıkanmaları artırır. Dolayısıyla bu pozisyon, bu yatış pozisyonu sırt ağrısı olmayan insanlarda, normal insanlarda kesinlikle tavsiye etmediğim bir pozisyon. Eğer bu pozisyonda yatıyorsak da mutlaka yastığımızı daha dik, daha yüksek bir pozisyonda yatmamız gerekiyor. Şimdi bir e, sol yanımıza doğru yatalım, sola doğru yatalım.
Evet, o evet, aynen sol tarafa doğru yatalım.
Hı hı. Soluna, solun yanına gelsin. Şimdi sola geldiğimiz zaman ne yapmış olduk? Bakın, solun artısı şu. Midemiz nerede? Burada. Mide burada. Midenin ağzı nerede? Burada. Yemek borusu burada. Dolayısıyla bunun artısı ne? Bu pozisyonda yatmanın artısı, eğer reflünüz varsa, reflü hastasıysanız, bakın midenin ağzı yukarıya gelmiş oldu. Dolayısıyla bu pozisyonda yattığınız için yemeklerin yukarıya doğru çıkmasını engellemiş oluyorsunuz.
Sola yatarak aynı.
Evet, sola yataraktan.
Tamam.
Dolayısıyla reflü hastasıysanız mutlaka sol yanınıza doğru yatın ki yukarıya doğru yemeklerin kaçmasını engellemiş olun.
Ya da atıyorum o gün yemek yedik ve aşırı uykumuz geldi ve yatmak durumundayız.
Aa, evet. Aynen.
Bana bazen olabiliyor. Hemen solumuza yatarsak o reflüyü bir miktar engelleyebiliriz.
Aynen. Ama bunu da kime tavsiye etmiyoruz? Kalp hastalarına. Çünkü kalp hastalarında böyle yattığınız zaman kalbe hem baskı yapmış oluyorsunuz hem kalbe dönen kan miktarını azalttığınız için kalbi e, yormuş oluyorsunuz.
Evet, buraya baskı yapıyor.
Dolayısıyla da sol, aynen, o zaman da sağa yatalım.
O zaman da sağa yatmamız gerekiyor meğer.
Sağa yatanlar kimler? Sağa yattığımız zaman da özellikle yani hastalık olaraktan rahatsızlık, ama derseniz ki ben Normal bir insanım, hangi pozisyonda yatayım derseniz daha ziyade ya sağ yanınıza ya sol yanınıza yatmayı tavsiye ediyorum.
Kalp rahatsızlığı olanlar diğer tarafa. Tabii. Hı hı. Ya. Şimdi sırt ağrısı olanlar için, sırtım ağrıyor diyenler için doğru ve yanlış yatış pozisyonları ekrana gelsin.
Evet. Aynen.
Hocamız da onları gösterecek. Önce yanlış olanı ben sana göstereyim Jennifer. Şu yanlış olan, bunu bir gösterelim rica edersen.
Hı hı. Hı hı.
İstiyorsan üstünde örtebiliriz, rahatsız olacaksın ama bir problem yok. Heh.
Evet.
Şu, aynen.
Evet.
Aynen bu şekilde. Tamam aşkım.
Evet. Aynen. Tamam. Şimdi
Ceylo ya. Evet.
bu pozisyonda yattığın zaman bele yük bindirmiş oluyorsunuz, değil mi?
Bu benim bu arada. Bu arada bu benim pozisyonum. Ben böyle, niyeyse böyle yatıyorum.
Sen de böyle yatıyorsun. Niye biliyor musun?
İlk, ilk pozisyonu bu. Sen de böyle. Evet.
Bu pozisyon genelde A tipi kişiliklerin yatışıdır. Yani bir anda birçok şey yapmaya çalışan, kafasının içerisinde on tane şeyi birden döndüren insanlar genelde bu pozisyonda yatarlar.
O ben.
Yani karşıdakini konuşmasını şu an tabii stüdyodasın, bekliyorsun da dışarıda <laughs> bekleyemiyorsun.
Bazen beklemiyorum.
Dışarıda böyle karşıdakinin konuşmasını bekleyemeyen, bir anda bir sürü işi yapayım diyen insanlar genelde bu pozisyonda yatıyorlar. Burada bile hızlı, bir an önce bir an önce uykum bitsin <laughs> böyle yatıyor.
Vallahi öyleyim. Hadi sabah olsun vaziyetindeyim ben.
<laughs> Aynen öyle, sabah olsun diye.
Bir an önce sabah olsun, kalkalım gidelim artık hani falan diye.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ee, ama e, sırt ağrısı olanların özellikle bu pozisyonda yatmaması, doğru pozisyonda istersen şöyle gösterelim.
Evet. Evet, sırt üstü yatacağız.
Sırt üstü doğru pozisyonda sırt ağrıları için aha, yazabiliriz.
Evet. Tabii. Ve yatağımızın mümkünse sert olması.
Evet.
Zaten halkımız bunu bilirler. Sırt ağrısı çekenler yerde yatmayı veyahut da sert yatakta yatmayı bilirler.
Evet, çok güzel. Devam ediyoruz. Ee, hocam isterseniz minicik vaktimiz azaldığı için bugünlük ara verelim. Koa ile devam edeceğiz.
Bence de. Evet evet. Koah'tan bir...
Fatma Jennifer'a çok çok teşekkür ediyoruz.
Çünkü...
Koa önemli dedik. Bugün mutlaka konuşması, konuşmak istediği hocamızın konulardan bir tanesi.
Evet.
Öncelikle koa hastalığı nedir? Hocamız bize bir anlatsın. Görsellerimiz de gelsin. Sonrasındaki tedavi yöntemlerine hızlıca bakacağız. Buyurun.
Evet. Şimdi koah özellikle tütün ürünlerini tükettiği, tüketen insanlarda ya da meslek maruziyetinden, ne bileyim kum taşlamacılığında çalışanlarda veyahut da kaya işçiliğinde ya da e, tezek maruziyetinde.
Koa.
Anadolu'da genelde insanlar tezek yakarlar.
Hmm.
Tandırlarda tezek pişirirler ve tezeğin içerisinde yüksek miktardaki azot akciğeri tahrip eder.
Bunu neden yaparlar hocam?
Yani şey, yakacak olarak tezek kullanırlar. Tezeğin ne olduğunu biliyor musun bu arada?
Evet işte bildiğim için.
Evet. Teze eskiden, tezekle biliyorsun eskiden bina yaparlardı Anadolu'da.
Nasıl söyleyeyim?
Hala vardır Anadolu'da. Onunla kerpiç, bildiğim kadar kerpiç mi deniyor?
Hmm.
Tam ben de bilmiyorum, karıştırmayayım ama onu yaptıklarını biliyorum ama esas tandırda onunla yemek yaparlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani altında ateş kaynağı olaraktan onu kullan.
Kullanabilirler. Ve bu dumanı solumak, ha.
Ama içerisinde yüksek azot, onu solumak akciğerin içerisindeki nefes borularını tahrip ediyor.
Evet.
Normalde bizim akciğer borularımız ince borulardır, ip ince borulardır ki içerisinden hava çok rahatlıkla geçebilsin diye.
İşte bu tütün ürünleri akciğerin...
Çok sağlığa zararlı olduğunun altını bir kez daha çizelim.
Evet.
Eğer kullanılıyorsa ne yaratıyor?
Evet. E, tütün ürünleri buradaki vücudun kendi savunma mekanizmalarını devreye sokaraktan orada proteinleri kesen makasları açığa çıkartır. Vücutta protein kesen yapılar vardır. Mikropları keser gibi vücudunda kendisini kesmeye başlar. Çünkü vücut, vücudu yabancı görüyor. Bu sefer nefes borunuzu kestiği zaman nefes borusu da kendini onarabilmek için, hani eliniz kesildiği zaman nasıl orası iyileşirken kalın bir şekilde iyileşir. Biz buna skar dokusu diyoruz. Nefes borusunun içerisinde de kalın skar dokuları meydana gelir. Artık içinden hava geçemez hale gelir. Bu bir. İkincisi ise bu normal koahta. Bronşitik koahta ise nefes borusunun altında bizim balgam üreten hücrelerimiz var. Biz bunlara goblet hücreleri diyoruz. Bu goblet hücreleri o kadar artar ki nefes borusunun içerisinde habire balgam üretir. Koah hastalarının en çok şikayet ettikleri şey nefes borularının içerisinde bol miktarda balgam oluyor olması.
Konu da budur. Şimdi mesleki olarak bu havayı solumak zorunda olanlar için şu anda nasıl bir tedavi uygulanmaktadır hocam? Son olarak isterseniz ondan bahsedelim.
Me- mesleki olaraktan şöyle, daha öncesinde biliyorsunuz de, e, gemi yıkma işinde mesela onların içerisinde bol miktarda asbest vardı. Artık bunlar sadece belli merkezlerdeki, dünyadaki belli merkezlerde yapılıyor. Kot taşlamacılığında özellikle devlet bu konuda çok hassas davranıyor. Ee, özel maskeler kullandırılıyor. Dolayısıyla insanlar daha mes- özellikle meslek doktorlarının açığa çıkmasıyla beraber çok daha dikkatli davranıyorlar. Dolayısıyla da maske kullanılıyor zaten.
Evet. Peki hocam çok çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Hı hı. Ben teşekkür ederim.
Hocamıza bir alkış rica ediyorum.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Sağ olun.
Nejat hocam ağzınıza sağlık.
Görüşürüz.
Çok çok teşekkür ediyoruz ve hemen diğer konumu davet
Sağ olun.